Evet, son 6000 kupaya 8 kupa kaldı. Gördüğünüz gibi.
Dördüncü video.
Sus lan. Hayır, bu ikinci video, demin bir maçı kaybettik de.
I like trees.
Yalan mı söylemiyorum?
Error.
Lan şu gıcık bana şeyin etkisini veriyor belli. Ben şurada kalecilik yaparak oynayacağım.
Job done. Have a nice day.
Hadi bakalım. Aldım onu.
Path cleared.
İyi.
Commencing assignment.
Kaldı görüyorsunuz arkadaşlar.
Returning to dock.
Bilerek golü atmadı o.
Hello.
Ne kadar güzel insan var.
Job done. Have a nice day.
İyilik yap da seni.
Error. Commencing assignment.
Burayı da kapattık. Anlamadık ki. Şimdi Sprout'un bir çalılarının kırılma mantığı var anladığım kadarıyla.
Obstruction.
O nasıl bir şey? Birisi yorumlarda açıklayabilir mi?
Programming error.
O kill aldım. <laughs>
Nature.
Ölürken
Commencing assignment.
dokununca mı gidiyor şunlar? Bir hızlılıkta yapalım. Yo, bu mantığı ne anlamadım ki.
Senin cadı.
Ya. Maç da bitecek. Video 2 dakika.
Error. Task completed.
Bakalım ne yapacağım. Nasıl ölmedi? Ama çok güzel kapatmadım mı şu kaleyi de?
Üçgen.
Evet.
Üçgenli.
Buralarda ultisi dolu herhangi bir karakter varsa güzel olur. Şöyle ultimizi bakalım.
Flower.
Gol olur.
Gol ve 16.000 kupa.
Tamam mı?
Evet. Ve arkadaşlar, o kırmızı bilmem neyin birinci seviyesindeyiz. Şundan. Bakalım ne çıkacak. Yine evet, bir şey çıkmadı kutumuzdan. Evet. Üzülmüyoruz tabii ki. <laughs> Tabii ki de üzülmüyoruz. Tamam, neyse, yok bir şey.
Kendinize iyi bakın.
Ben değil.
Hoşçakalın.
Tamam arkadaşlar.
Biz de kıskanç ne olur, çalışsan da olur yapalım.
Hayır. Tamam ne? Arkadaşlar, kıskanma ne olur, çalış senin de olur. Hadi güle güle.